Sırtında aksaklığın onlarca izi mevcut. Boğazı düğümleniyor. Belli gözlerinden, çok yorgun. Varlığına şükrettiği şeyler kendi varlığını itiyor. Uzun boylu uçurumların mevcut bir fedaisi değil. Sadece yüreğinde doluyor ağrısı. Bir perinin kalbine dokunmuş ellerinden öpüyor. Sabah ayazının tenine değen ağrısını seziyor. Gözleri doluyor. Çağlar sonrasında ilk defa. Bir sevda ruhunun urganı oluyor. Uzun uykularından birinde değil, çaresiz elleri bitap olmuş dualarından. Kurtulmaya çalıştığı bir idam değil bu. Yüreğinin arzusu ve daimi, yıkabileceği bu dar ağacına dokunamıyor. Dinleyeceği son bir şarkı yok. Hayatının hiçbir evresinde çalmamış. Dudaklarında umut verecek cümleler, kalbinin kırıklığını içinden atacak olanlar diline verilmiyor. Yüreğinde beslediği, emzirdiği, büyüttüğü o şarkı seni bırakamam diyemiyor. Çağlar sonrasında, asırlar sonrasında düşüyor bir damla. Ne yıkabileceği bu dar ağacının manasına, ne de boynuna dolanan urgandan sevdasına, kalbinin haraplarını anlatamıyor. Yok bu kirpiklerinin üzerinde hiçbir elveda. Olmamalı bu fotoğrafların bırakılmışlıkları yarıda. Öksüz kalacak şiirlerin başına alınamaz bir tebaa. Güzel gülen güllerin ve bu naçakların yolu birleşemez onun şiirlerinin altında.